Bu hafta gerçekten ilginç bir haftaydı. Dedik herhalde Rusya nükleer bomba sallayacak. Önüne göreni atacak. Daha onun söylentisi gelmeye başlayınca bizim borsamızda uçan kuşun kanadından esen yerden etkileniyoruz ya. İlk önce biz düştük. Rusya borsasından fazla düştük. Ukrayna'dan fazla düştük. Ukrayna zaten boş durmadı. Hemen Amerika'dan onayı alınca roketler fırlatmış. Sonra ne olduysa güzel bir gelişme oldu. İşte Rusya anlaşacağız, barış olacak gibi telkinlerle sanki biraz toparladı gibi. Biz de bu hafta endeksimizde özellikle Perşembe günü gelen faiz sabit kalmasından sonra gelen açıklamada yumuşama, hani Aralık ayında bir faiz indirimi söz konusu olabilir söylemleriyle bir nebze olsun toparlandık. Daha iyi noktalara gideceğiz, daha iyi yerlere gideceğiz. Endeksimiz, borsamız o hedeflere gidecek. Biz de tabii ki boş durmadık. Bu hafta yine içmediğimiz sigara parasıyla yine birikime devam ettik. Her ne kadar halen eksiden kurtulmuş olmasak da umudumuz yeşererek devam ediyor. Bu hafta Ford'dan gelen bedelsiz sermaye arttırımı haberi harikaydı. Bir ara aklıma geldi ya, Ford düşse de şöyle 100 liralara sigara paramızla biraz Ford mu biriktirsek? Olur mu? Yorumlara yazın. Yani yakışır. Değil mi? Portföyümüze yakışır. Sigara parasıyla biriktirdiğim 100 lira oldu mesela Ford. Zaten otomotiv sektöründe bir çalkantı var. Biraz şöyle 90 liralarda 80 liralarda sürünse, değil mi? Biraz biriktirmek için bize fırsat tanısa şöyle 4-5 ay. Aman aman laf etmeyin dur şimdi. Tabii ki yükselsin. O hedeflere tabii ki gitsin. Ama biriktiricisi için de biraz fırsat verse kötü olmaz. Neyse. Biz birikimimize devam ettiğimiz şirketlerimize, hisselerimizin grafiklerine şöyle bir bakalım. Eupwr Enerji. Her ne kadar dediğimiz gibi enerji sektöründe bu hafta biraz toparlanma var gibi görünse de yaklaşık 2 hafta önce yükselişten sonraki şu an o düzeltme bölgesi mi desek, yani bir şeyler hazırlanıyor, hani topyekün yükselişe hazırlanıyor mu desek bilemedik. Göreceğiz, hep beraber göreceğiz. Hakeza Alves Kablo ne yazık ki halen o düzeltme bölgesi, toplama bölgesini kırdı aşağıya. Sanki biraz korkutuyor gibi değil mi arkadaşlar? Biz yine de bu hafta Alves Kablo almaya devam ettik. Yani istiyoruz ki o hedefler gelsin. İstiyoruz ki Alves Kablo halka arz olurken söylenen yatırımlar, enerji sektörü giderse Alves Kablo da gider. Onlara tedarik sağlıyor. Kablolar, panolar falan dedik. Ve Vestel Beyaz Eşya'dan da yine bu hafta alımımızı yaptık arkadaşlar. Niye? Avrupa hafiften toparlanacak. Niye? Barış söylemleri var. Niye? Enflasyon dünya genelinde gördünüz değil mi Amerika'yı? Bitcoin'i gördünüz değil mi arkadaşlar? Vay be.
Sigara parasıyla biraz Bitcoin mi biriktirsek diyeceğim. Pek o taraklara giremiyorum niyeyse. Gelelim Excel'imize arkadaşlar. Biliyorsunuz biz 3. ayın 23 2023 tarihinden bu yana, hatta ekranımızı biraz daha küçültelim. Komple her şeyimiz görünsün. 3. ayın 23 2023 tarihinden bu yana sigarayı bıraktık. O gün bugün her hafta sigara alıyormuş gibi, her hafta sigara içiyormuş gibi hisselere yatırdık. Her ne kadar şu anda halen zararda gibi görünüyor olsak da o kadar çok kârdayız ki, o kadar güzel yerlere geldik ki umuyoruz bu güzel yerlerin devamı bize para olarak geri dönecek. 604 gün olmuştu arkadaşlar geçen hafta itibariyle. Bu hafta itibariyle 611 gündür, tamı tamına 611 gündür sigara içmiyoruz. Harika olduk. İlk göz ağrımız eupwr. eupwr biriktirmiştik. O zamanlar yeni halka arz olmuştu. Gayet güzel hedefleri vardı. Gayet güzel yerlere gidecek dedik. Olmuyor, gitmiyor. Gidecek, gidecek. 44 lira 73 kuruşmuş bizim ortalama maliyetimiz. Bu hafta eupwr almadık. Biraz yükseldi ya. Diğerleri sanki daha çok alıp fırsatı veriyor gibi. Güncel fiyatımız geçen hafta 35 liraymış. Bu hafta 35.92'ye gelmiş arkadaşlar. Evet. 19.396 TL'lik eupwr enerjimiz var şu anda. 24.151 TL maliyetimiz varmış Europower'da. 4755 TL'lik bir zarardayız. Halen zarardayız Europower'da. Devam edelim. Alves kablodan bu hafta bakın şurada görünüyor. 15 lotluk bir Alves kablo alımı yapmışız. 30 lira 66 kuruştan 460 TL'lik 15 lot Alves kablo. 335 lotumuz varmış geçen hafta. 350 lota çıkmış bulunmakta. Ortalama maliyetimiz bakın şurada görünüyor. 46 lira 579 kuruşa gelmiş 356 350 lot. 46 579. 46.579. Alış maliyetimiz toplamda 350 lotu biz 16.302 TL'ye almışız arkadaşlar. Geçen hafta 32 lira 34 kuruş olan Alves kablodaki piyasa değerimiz ne yazık ki bu hafta düşüş yaşamış. 31 lira 44 kuruşa gelmiş. 31.44. Ve toplam piyasa değerimiz 11.004 lira olmuş. 16.302 TL'yi 11.004 liraya düşürmüşüz. 5.298 TL Alves kabloda zarardayız. İlk defa sanırım Europower'ı zarar olarak geçmişiz. Vay be. Gelelim Vestel Beyaz Eşya'ya. Son göz ağrımız. Vestel Beyaz Eşya özellikle Avrupa'daki resesyon söylentileriyle beraber, enflasyon söylentileriyle beraber bir hayli düşmüştü. Vesbe'yi de biz daha önceden tanıyoruz. Daha önce de birikimimiz vardı Vesbe'de.
Dedik ki iyi yerlere gidecek Vesbe. Beyaz eşya sektörü, ihracatı güzel, istihdamı güzel, fabrikasında bacası tutuyor. Daha iyi yerlere gidecek dedik. Vesbe biriktirmeye başladık ve bu haftada 20 lot 16 lira 67 kuruştan 330 TL'lik Vesbe beyaz eşya almışız arkadaşlar. Olmuş size 700 lot. Bakın burada 700 lotumuzun ortalama maliyeti 17.77'ye gelmiş. Şurası 17.77 olmuş. Ve bize toplam maliyeti Vestel beyaz eşyanın 12.439 TL olmuş arkadaşlar. Ve güncel fiyatımız 16.98 olarak gerçekleşmiş. Geçen haftadan yine düşmüşüz ya. 16.98. 11.886 TL'lik piyasa değerimiz varmış. 553 TL zarardayız arkadaşlar Vestel beyaz eşyada. Şimdi yaklaşık bu hafta 790 TL'lik hisse almışız. Yani biz bu hafta hisse almamış olsaydık 790 TL'lik sigara içecektik. Sadece bu hafta değil, 611 gün boyunca sigara içecektik. O lanet sigaradan uzaklaştık çok şükür. Çok da güzel oldu. Bizim toplamda 611 gün boyunca içeceğimiz sigara parası kaç liraymış arkadaşlar? 52.893 TL. Şu an sigara içen bir kişi cebinde 52.800 TL'si var mı? O sigaraya gidiyor, o dumana gidiyor, o lanet şeye gidiyor paralarımız. Bırakın o sigarayı. Her ne kadar ben bıraktım, gittim buraya hisselere yatırdım, zarar ettim. 42.200 liraya düşmüş, bakın 10.600 lira zarar etmişim. Olsun. Ben şu an o kadar güzel, sağlıklı bir şekilde ileriye dönük hem finansal özgürlüğüme hem sağlığıma yatırım yapmış bulunmaktayım. Yarın bir gün çocuklarımız inşallah bugünleri göreceğiz. Daha iyi yerlere gidecek. Burada 52 bin lira yazan yerde 500 bin lira yazarken 42 bin lira yazan yerlerde belki 4 milyon TL yazacak. Belki 40 milyon TL yazacak. İnşallah bundan belki 4 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra. Bizim bir taraftan BES portföyümüz de var. Bizde bir taraftan işte fonlarımız da var. Tabii ki BIST 30'larımız da var. Ufak ufak, küçük küçük, damlaya damlaya göl olsun misali birikim yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan da her hafta belirttiğim gibi o lanet sigaradan uzaklaşın. O fuzuli masraflardan uzaklaşın. Gün gelecek burada biriktirdiğimiz 3 liralık 5 liralık lotlar hangi biri durmuş arkadaşlar? Geçmişe şöyle bir dönüp bakın. Ben de bazen bakıyorum ya, enflasyona yenilen de var. Enflasyonu kat kat geçenler de var. Şurada biz sadece 3 tane hisseyi şimdilik biriktiriyoruz. Yarın öbür gün burada belki bir fon olacak. Belki dediğimiz gibi Ford olacak. Belki BES portföyü koyacağız. Belki altın koyacağız. Belki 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 diye diye belki orada 10 tane enstrüman olacak. Yani ufaktan bir başlangıç yapıp bir ümidimizin olması. Bazen arkadaşlarla iş yerinde sohbet ediyoruz. İşte diyoruz ki ya biz 10 yıl önce de bu masada oturuyorduk. Bu işi yapıyorduk.
Bu fabrikada çalışıyorduk. Ya diyoruz ki 10 yıl sonra da mı aynısı olacak? Aynı maaşı alacağız. İşte aynı alım gücünde, aynı maaşla, işte aynı dertler, aynı borçlar diye diye. Hiçbir şekilde bir insanın bir ümidi olmazsa, ya şu şöyle olsa şöyle güzel olacak, bu böyle olsa böyle güzel olacak demezsek eğer, aklımızın köşesinde ya şu var benim güvenilir, işte şunu biriktirdim şu kadar oldu, yarın bir gün böyle bir şey olsa o benim kurtarıcım olacak demezsek eğer, bu yaşamın mantığı ne? Değil mi arkadaşlar? Bir ümidimiz olması lazım geleceğe dönük, çocuklarımıza dönük, kendimize dönük. Bakın görün emekli maaşlarını ya 12 bin lirayla nasıl geçinecek bu vatandaş, bu insanlar? Yarın öbür gün bu maaşlar daha da eriyecek, daha da kötü duruma gelecek. O lanet sigaradan uzaklaşın. O fuzuli masraflardan uzaklaşın. Burada yatırım yapmanıza gerek yok. Hisse almanıza gerek yok. Biriktirin o paranızı ya da başka bir şey yapın ya da sağlığınıza, kendinize, gelişiminize harcayın. Çocuklarınızın başka bir şeyini harcayın. Ama o sigara çok kötüymüş arkadaşlar. Yıllarca ben de içtim. Gerçekten fuzuliymiş. Olmasa da oluyormuş. Çok da güzel oluyormuş. Size buradan en büyük yatırım tavsiyemdir. O lanet sigaradan uzaklaşın arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.